Bugün günlerden tam sayılar. Bana göre matematiğin en kral sayılarıdır. sekizinci sınıfa geçmiş bir öğrencinin olmazsa olmazıdır. Eskiden biz minnakken üçten sekizi çıkaramıyoruz öğretmenim diyorduk. Ama biz artık büyüdük ve tam sayılarla tanıştık. Şimdi tam sayılarda toplama çıkarmanın sırlarını vermeye çalışacağım size. Bir kere toplama çıkarmayı iki türlü düşünmeniz gerekiyor sevgili çocuklar. Yani parantezli ve parantezsiz sayılarda çıkarma işlemi olarak. Önce sizlere parantezsiz tam sayılarda toplama çıkarma işlemini anlatmaya çalışacağım. Ama bunu ben bakkal hesabıyla yapacağım. Ee, ama belli bir kurallarımız var tabii. Şöyle mesela artılı sayılara alacak ya da ödenen diyelim. Eksili sayılara ise borç diyelim. Az önce mesela size bir örnek verdim. İşte üçten sekizi çıkaramıyorduk. Hadi üçten sekizi çıkartmaya çalışalım. Örnek olarak birinci örneğimiz bu olsun. üç eksi sekiz. Ee, biz minnakken dediğim gibi üçten sekizi çıkaramıyoruz ki diyorduk. Bazen hatta şöyle hatalar oluyordu. sekizden üçü mi çıkarsak acaba diye düşünüyorduk. Ama yanlıştı tabii ki de bu. Ee, şimdi öncelikle parantezsiz olarak verdiğim bu iki sayı için e, şu aradaki eksiyi çıkarma işlemi olarak düşünmeyeceğiz artık. Yani bunu unutalım. Bu sekizin işareti gibi, yani bu bir negatif sayıymış gibi düşünelim. Yani burada bir eksi sekizimiz varmış gibi düşünelim. E, üçün işareti yok ama biz biliyoruz ki pozitif tam sayılar işaretsiz de yazılır. E, bunun işareti olmadığına göre demek ki bu pozitif bir sayıdır. E, bu da artı üç sayısı demek. E, şimdi kural gereği önce her zaman borçlara bakmamız gerekiyor sevgili çocuklar. Yani eksili sayılara bakmamız gerekiyor. Burada da belirttiğim gibi eksiler borç, artılar ise yerine göre alacak olacak, yerine göre ödenen miktar olacak bizim için. Şimdi bakkala gittik. Önce borçlara bakacağız. Bakkala gittik. Burada sekiz lira borcumuz var. E, ne kadar ödemişiz? Ödenen pozitif dedim. Ne kadar ödemişiz? üç lira ödemişiz ama borcu kapatabildik mi? Hayır, kapatamadık. E, ne kadar borcumuz kaldı? beş lira. Borç dediğim için de sonuç olarak buraya alacaklı olmadığımız için, borçlu olduğumuz için eksi koyarız. Yani üçten sekiz çıkarttığımız zaman eksi beşi verir bize. Şimdi başka bir örnek vereceğim ve sayıları arttıracağım. Ee, mesela ne olsun? iki eksi beş artı dört olsun mesela. üç tane sayımız var. Dediğim gibi burada artık işaretleri unutalım. Yani burada e, bu çıkarma, bu toplama gibi değil de bu sayıların önündeki işaretler e, bu sayıların işaretini veriyormuş gibi düşünelim. Mesela dört, dördün önünde ne var? Artı var. Burada bir artı dördümüz var. beş, önünde ne var? Eksi var. Burada bir eksi beşimiz var. iki, ikinin bir şeyi yok ama biz dediğim gibi pozitif tam sayıları biz işaretsiz yazdığımız için bilin ki işaret yoksa bu pozitiftir. Yani burada da bir artı ikimiz var. Ee, az önce de belirttiğim gibi bakkal hesabı yapacağız yine. Yani önce borçları düşüneceğiz. E burada bir tane borcumuz var. Eksi beş. Yani beş lira borç var. beş lira borç var. Peki biz ne kadar ödemişiz? iki lira bir ödemişiz. dört lira bir ödemişiz. Toplamda altı lira ödemişiz. E, ödenen. E peki beş lira borç var. altı lira ödediğimiz zaman biz o borcu kapatabilir miyiz? Evet, kapatabiliriz. Bakkal amcamız bize ne yapar? Para üstü verir. Ne kadar para üstü verir? bir lira. Yani biz alacaklıyız. E, alacaklı olduğumuz için burada dedim ki ben alacak pozitif. Yani sonucumuz artı birdir. Bir tane daha örnek vermek istiyorum sizlere. Mesela e, ne olsun? Hadi bu sefer borçlarla başlayalım. Eksi üç olsun, eksi işte dokuz olsun, borçlarla devam ediyorum bakın. Artı işte ne olsun, dört olsun, e, eksi iki olsun, yine borçlu olalım. Hadi bu sefer daha çok para öde, ödemiş olalım, artı on iki olsun. Yani ben buraya şöyle bir işlem bıraktım. Bunlar şu an üçüncü örneğim. Şimdi tek tek tekrar belirtmek istiyorum. Buradaki eksi ve artıları biz çıkarma, toplama gibi değil, bu sayıların e, işaretleri gibi düşüneceğiz. Şimdi ben sondan başlıyorum. on ikiyi işaretiyle birlikte önündeki sanki artı on ikiymiş gibi düşüneceğiz. Yani e, ikiyi de eksi iki. Burada bir borcumuz var. dördü yine işaretiyle birlikte yuvarlağa aldım bakın. Burada bir e, dört lira ödenmiş. Burada da bir borcumuz var. Burada da dokuz lira borç var. E, burada da üç lira. Bu sefer bakın en öndeki sayının işareti verilmiş. Çünkü negatif tam sayılar işaretsiz yazılamaz. Şimdi az önce de belirttiğim gibi tekrar belirtmek istiyorum. Önce borçlara bakacağız. Şimdi bir burada borcumuz var. Bir burada borcumuz var. Bir de burada borcumuz var. Yani toplam borca bakacağız. E, üç lira, dokuz lira, iki lira ne yapar? Buradan on dört lira borcumuz var. on dört lira borç var şu an. Peki biz ne kadar ödemişiz? E, dört lira bir ödemişiz. on iki lira bir ödemişiz. Toplamda on altı lira ödemişiz. Ödenen.
Peki biz alacaklı mıyız? Bakkal amca bize para üstü mü verir yoksa hayır hala borçlu musun der. Tabii ki de on dört lira borca biz on altı lira ödediğimiz zaman iki lira alacaklı oluruz. E, alacak dediğim zaman ne yapmamız gerekiyordu? Artı koymamız gerekiyordu. Yani buradaki işlemin sonucu artı ikidir. E, şu ana kadar üç örnek verdim. İkisinde alacaklı çıktık. Birinde borçluyuz. Hadi bir tane de borçlu son örneğim olsun. Yine bu parantezsiz işlemlerle alakalı. Ee, mesela e, ne olsun? iki lira eksi iki eksi beş diyeyim hadi. Ee, eksi dört artı bir olsun. Şimdi burada e, iki eksi beş eksi dört artı bir. Dediğim gibi biz eskiden minik, minik, minikken yani biz bunları çözemiyorduk. Artık büyüdük. Bakalım yine sondan ben başlıyorum. Sayıları önündeki bu toplama, çıkarma gibi değil de bu sayıların işaretleri gibi önündeki, bakın sakın şu şekilde yapmayın, dört artı şeklinde değil. Önündeki işaret o sayının işaretidir. Yani burada bir artı birimiz var. Eksi dördümüz var. Eksi beşimiz var. E, yine işaret verilmemiş. Demek ki bu pozitif bir sayı. Yani artı ikimiz var. Tekrar söylüyorum. Yine borçlara bakacağız. Bakalım burada iki tane borç gözüküyor. Ee, biri eksi beş, biri eksi dört. Yani toplamda dokuz lira borcumuz var. Borç var. Yani bu eksi dokuz demektir. Ee, bakalım ne kadar ödemişiz toplamda? iki lira bir ödemişiz. dört, e, şey pardon bir lira bir ödemişiz. Toplamda da üç lira ödenen miktar var. Yani bu artı üç. Şimdi baktığımız zaman dokuz lira borç var. Bakkal, bakkala gittik. dokuz lira borç var. üç lira ödedik ama borcu kapatabildik mi? Hayır. Ne kadar daha borcumuz var? altı lira borç var. E borç dediğim gibi eksiyle gösteriliyordu. Yani sonuç olarak eksi altıdır. Yani iki eksi beş eksi dört artı bir işleminin sonucu eksi altı. Şimdi sevgili çocuklar, bu videoda ben sadece parantezsiz olanları anlatmaya çalıştım. Bunlarla ilgili siz de internetten ya da çalışma kitaplarınız varsa oralardan e, alıştırma yapıp pekiştirmeye çalışın. Sevgiler.